Ben bizim dayıyla falan uğraşırken istasyonda işler sarpa sardı. Pompalarda yakıt da kalmamıştı. Neyse ki yakıt hızlı geldi. Bu arada bizim dayı da atölyede bekliyordu. Önce onun arabasıyla ilgilendim. Yeni lastikler verdim ona. Yan aynası kırılmıştı, onu da aradan çıkardım. E bu hayat böyledir. Kurşunlar bazen aynalara falan da seker. Anlarım yani. Dayıyı sağ salim atölyeden uğurladım. Çünkü o sağ salim gitmeseydi ben de sağ salim kalamazdım büyük ihtimalle. Sonra da istasyondaki diğer işlerle ilgilenmeye başlamıştım. Neyse ki artık bir borcum derdim kalmadı. İstasyondaki işler daha akıcı ilerleyebilsin diye yeni çalışan römorkları satın aldım. Römorklarla beraber Evelyn ve Vanessa'yı da işe aldım. E sonra da onların çalışma planlarını düzenleyeceğim tabi. Yani her vardiyada bundan böyle dört kişi çalışacak. Ayrıca oto yıkamayı da biraz geliştirdim. Artık pompa daha dayanıklı olacak. Bu arada dayı gene geldi. Bu aralar çok sık ziyaret etmeye başladı. Biraz kızgın herhalde, patinaj falan yapıyor. Birader bir acele etsen iyi olacak. Dayı arkada bekliyor çünkü ben istasyonumu ve hayatımı seviyorum. Sağ olasın, görüşürüz. Dayı arkada geliyor. İlerlemeyenin arabasına iki tane delik açabilirim. O yüzden hızlı ilerleyelim kardeşim. Sağ olun. Sağ ol, sağ ol abla. Bu da ikide bir tamirhaneye geliyor. Şu arabaya düzgün bak be dayıcım. Değdi değdi. Gel. Hoş geldin. Bu içi timsah derisi mi yılan derisi mi abi? Anladım. Sohbete de doyum olmuyor maşallah. Lastiğin biri daha hasarlı, farkındayım. Yani kör de değilim. Olmak da istemiyorum müsaadenle ama stokta lastiğim kalmadı. O yüzden seni böyle göndermek zorundayım. Kusura bakma. Bugün de ölmedik. Ürün yelpazesini genişletiyorum. Peluş oyuncaklar, unlu mamuller ve oyuncakları da ekliyorum markete. Standlardan birini köşeye yerleştirdim. Birini de kasanın arkasındaki köşeye attım. Ortalık biraz karışık olmuş olsa da olsun. Ürün çeşitliliğini arttırmak her şeyden daha önemliydi. Yine de marketin duruşu gözüme batmıştı. Ben de yeniden düzenlemeye karar verdim. Böylesi çok daha iyi oldu gibi. Kasayı falan da biraz geriye attım. Öncekine kıyasla çok daha düzenli görünüyor bence. Düzenlemenin ardından iki yeni park yeri daha aldım. Park yerinin fazla olması müşteri sayısını arttıracaktı. Ayrıca markete unlu mamulleri de ekledim. Müşteriler park yerine hızlı alıştılar. İlk saatlerden itibaren kullanmaya başladılar. Elimde bir miktar para var. E ben de dış tarafa yeni dekorasyonlar eklemeyi planladım. Ağaçlar ve yeni hurda otomobiller ekledim. Ayrıca direğe de hurda otomobiller ekledim. Elimdeki para suyunu çekti tabii kısa zaman içinde. Ama ön taraf bir canlandı yani. Güzel oldu. Tabii artık iyi para kazandığım için fiyatları da düşürmeye karar verdim. Açgözlülüğün lüzumu yok. Akaryakıt fiyatını tekrar üç dolar yaptım. Tabii arabaları kurcalamaya hala devam ediyorum bir yandan. Çok iyi getirisi var. Fiyatları düşürdüysem öyle hayrına düşürmedim yani.
<laughs> Yine bekleriz. Ama bagajda daha çok malzemeyle gelin yani. Böyle züğürt gelmeyin buraya. Sizin için diyorum canım. Yolda belde başınıza bir şey gelir maazallah. Yanınızda nakit bulundurun yani. Arakladığım paraları kullanarak depoyu da büyütebileceğim kadar büyüttüm. Tabi atölyeyi de unutmadım. Artık atölyede arabaların bujilerini de değiştirebiliyorum. Depoyu büyütmemle beraber depoya bir sürü yeni raf eklendi. Ayrıca elimde tutabileceğim yakıt miktarı da arttı tabi. O yüzden özellikle ucuz bulduğumda alabileceğim kadar yakıt alıyorum. Elimde biraz daha para biriktikten sonra atölyeyi de son derece geliştirdim. Artık iki aracı yan yana tamir edebiliyoruz. Bu arada videoyu beğendiysen beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Bir de yorum yazarsan harika olur. Ayrıca araçların soğutucularını da değiştirebiliyoruz. O yüzden soğutucu siparişi verdim. Atölye de bayağı güzel oldu. Şöyle ferah ferah geniş geniş. İstasyon tabelasının altına beton bir zemin yaptırdım. Bir de ışıklandırdım. Güzel görünsün diye. Tamirhane için çok yüklü miktarda sipariş verdim. Çünkü her şey çok ucuzdu. Bu ürünler beni uzun bir süre götürecek. Sadece lastik sipariş etmedim. O pahalıydı hala. Bu arada bizim deliler yine geldi. Bana iyi paraya mal olacak olsa da araç yıkamaya bir geliştirme yaptım. Sürekli basınçla uğraşmaktan bıkıp usanmıştım. sekiz bin dolar harcayarak yaptığım geliştirme Gustav'ı aç bırakacak. Çünkü burada bastığım tek bir düğme bütün çöpleri parçalayacak. Parçalayıcıyla beraber oto yıkama işi bir hayli kolaylaştı. Yani artık sürekli basınç sorunuyla uğraşmıyorum. Çöpleri tek tek topla, timsah at falan sıkıyor yani. Ama yine de istasyon kendi kendine dönerken oto yıkamada müşterinin beni beklemesi sinir bozucu. O yüzden bilgisayara gidip bir kredi daha çektim. Param toplam on iki bini geçti. Ve arka tarafa otomatik araç yıkama kurdum. Artık buraya gelen araçlar benden bağımsız olarak otomatik yıkanıp çıkabilecekler. E parası da benim cebime girecek tabi. Neresinden baksan karlı iş yani. En azından ben kendime göre özel işlerimi yaparken arkada araçlar kendi kendine yıkanıyor. Canım illegalim diyorum, neden anlamıyorsun? Ben daha otomatik yıkamanın mutluluğu içindeyken krediye ödeyecek para da birikti. Dayıyla hesabı bu sefer hızlı kapattım. E olsun o kadar. Aramız bu aralar iyi. Yeniden dayağını yemek istemiyorum. Büyük miktarda sipariş vererek marketteki rafları çok büyük oranda doldurdum. Bu ürünler satılınca iyi para gelecek yani. E yakıt deposu da full olduğu için elimdeki parayı diğer özelliklere harcamaya başladım. İstasyonda yeni tuvaletler açtım. Bu arada daha temiz görünsün diye marketin içini de boyadım. Dayı ara sıra istasyona uğradığında arabayı otoparka bırakıyor. Abi yanlış anlamazsan bir şey soracağım. Bu araba buraya koyulur mu sence? Yani sen bilirsin tabii. Senin malın da. İşi o kadar yüzsüzlüğe vurdum ki adamın önünde bagajını açmaya çalışıyorum. Heyecanlanıp açamadım tabii. Elimde fazlaca para birikti ve raflarım bayağı dolu. O yüzden istasyona yeni bir özellik getirmeye karar verdim. Bir piyango makinesi aldım sekiz bin beş yüz dolara. Bu istasyonda müşterilere sadece harcama değil kazanma fırsatı da sunuyorum. Güzel slogan oldu bu arada. bin dolar ödüllü bir piyango başlattım.
Ama benim için önemli olan para kazanmak değil, istasyonumun isminin yayılacak olması. Yani sonuçta para kazandıran kaç tane istasyon var? Da ikinci kişiden de tutturmazsın be kardeşim ya. Bu nasıl bir şans ya? Neyse, hanımefendiyi bin dolarını verip gönderdim. Hemen arkasından bir bin dolar daha attım içine. Bu böyle benim ocağıma incir ağacı diker bu arada. Abla yüzde iki buçuk şansı nasıl tutturdun ya? Ben piyangoyu başlattıktan hemen bir iki dakika sonra yeni bir kazanan oldu. bin dolar daha gitti yani. Bari dedim biraz para biriktireyim de beş bin dolar yapayım şunu. Şans biraz daha düşsün en azından. beş bin dolar olduktan sonra ödülü beş bin yaptım. Böyle kazanmaları daha zor olacağı için en azından ben de verdiğim parayı geri alırım diye düşünüyorum. Sonra da makinenin başında beklemeye başladım. Üzülme ya, bir dahakine kazanırsın. Bir daha dene. Dene dene. İnsanlar makinenin önünde sıra oluşturmaya başladılar. Kardeşim yalan bunlar. Yani kimse öyle bedava para vermez, yemeyin bunları. Olmadı mı? Makina şimdiden içinde beş yüz dolar parayı biriktirdi. Bu sefer en azından verdiğimi geri alacağım gibi görünüyor. İstasyonun dışında hala Deniz'ten kalma izler vardı. Ayrıca Deniz'in boyamadığı yerlerdeki boyalar da bir hayli yıpranmıştı. O yüzden bir boyacı çağırdım. Duvarların falan boyasının üstünden geçsin diye. Oo dayıcım sen oynar mıydın ya? İyi. Dayı da kazanamadıysa kimse alamaz bunu. Ama şöyle bir sıkıntı var. Kimse alamazsa ben de alamam. Çünkü makineden parayı alabilmem için birinin kazanmış olması gerekiyor. Onlar sana inanmayabilir. Ben sana inanıyorum. En azından kazanamayacağına inanıyorum. Ya da öyle umut ediyorum diyelim. Verdiğim ödüllerle beraber istasyonum gittikçe bölgede daha da popüler olmaya başladı. Bizim uzaylılar yine geldi. Onlar da şans oyunlarına bir hayli meraklılar. Makinenin önünde sıra oluşturmaya başladılar. Ben de kim kazanacak diye hala merakla bekliyorum. Ben oynayamıyorum ya, ben de oynayacağım. Resmen haksızlık. Makina çoktan kendi parasını karşıladı. E bundan sonrası benim karım. Marketten kendime bir de hava fırçası aldım. Hava mı atacağım bunda, ne yapacağım ki? Kasanın arkasına duvara bilgilendirici bir yazı yazdım. Kaybolan eşyalardan işletmemiz sorumlu değildir. Bence. Yani bana göre sorumlu değildir. Sana göre sorumludur. O senin fikrin. Bence gayet açıklayıcı oldu. Şunu da artık biri kazansın da ben de paramı alayım ya. Gerçi biriktikçe de işime geliyor da para da lazım yani şimdi. Dekor mekor bir şey yapacağız. Benzin fiyatları uzun bir zamandır düşüktü. Ama gün doğduğunda yine tavana vurdu. O yüzden şimdilik günü kurtaracak kadar benzin alıyorum. Hoş geldin dayıcım. Dayı da beni sevdi herhalde. Aylık alışverişini buradan yapıyor. İşin garibi başka personelin ilgilenmesini istemiyor. İlla diyor dükkan sahibini çağırın. İşimiz gücümüz yok, seninle oynayacağız. Depo kısmında küçük bir kaza oldu. Açılır kapanır kapıyı arabanın üzerine indirdim yanlışlıkla. Neyse ki ben kapıyı açtığımda adam hasarını aldırmadan çıkıp gitti. Hoşgörülü insanlar yani. Elimde fazlaca para biriktiğinden istasyonun dışına yeni dekorasyonlar almayı düşündüm. Arabaları direğe çöp şiş gibi dizdim. Sonra da bir tabela yaptırdım. Park yerlerine birkaç palmiye ekledim.
Yanına da piknik alanı yaptım. Yani ne işe yarayacaksa burada. Oto yıkamanın çevresine birkaç palmiye ekledim. Yerliler gelip konaklamak isterler diye birkaç yerli çadırı ve totem yaptım. Atölyenin dışına hoş geldiniz tabelası falan ekledim. Yolun karşısına bir de yiyecek kamyonu açtım. Cadılar Bayramı geldiğinde herkes keyifle kutlasın diye bir Cadılar Bayramı mezarlığı konseptli bir yer açtım. Ne alaka ben de anlamadım. Tabii aynısını yılbaşı için de yaptım. Sevgililer gününü de unutmadım. Unutunca maazallah sıkıntı çıkıyor. Ayrıca gelen giden basketbol oynamak ister diye bir de basketbol sahası açtım. Ve ikinci bir R C yolunu da unutmadım tabi. Makinede hala bir kazanan çıkmadı. Para içinde biriktikçe birikiyor. Biraz inanarak bas şu tuşa, biraz inanarak bas yani. Bu şekilde basarsan hiçbir yere varamayız. Ben Rodi ile beraber çevredeki kum yığınlarıyla falan uğraşırken piyango makinasının kazananı belli oldu. Bu süveterli eleman nihayet beş bin doları tutturdu. E tabi ben de on altı bin iki yüz elli dolar artı koyduğum beş bin dolar tabi, onu da cebe attım. Harcayamayacağım kadar çok param oldu. Ama stokları falan dolduracağım. Elimde bulunması iyidir yani. Ayrıca istasyonun popülaritesinin artması için bin dolar bin dolar yeniden piyango açıyorum. Kazanma şansları daha yüksek sonuçta. Kiripası çok belli etmesin diye atölyenin içini de siyah boyadım. Kasanın arkasına neonlu bir yarasa yerleştirdim. Ve bu bayağı hoşuma gitti. Elimdeki parayı nereye harcayacağımı buldum yani. Diğer eski ve ilkel dekorasyonları da satıyorum. Ayrıca bu U F O da burada alakasız görünüyor. O yüzden onu da sattım. Seyahat edebilmek için kendime bir motor aldım. Bu motor benim işimi görecek. Ayrıca dış tarafa ekstra ışıklandırmalar ekledim. Her yeri bol bol çiçeklendirdim. Hem ışıl ışıl oldu hem de bir hayli güzel görünüyordu. Yani resmen parayı harcayacak yer arıyorum. O derece büyüdü işler. İstasyon tabelasının altına bir havuz, üstüne de borular yaptırdım. Şelale gibi olsun diye. Çünkü para şelale gibi akmaya başladı. Dust Bowl benzin istasyonu çevredeki en prestijli istasyonlardan biri oldu. Dekorasyon, hizmet kalitesi, kimse yanımıza yaklaşamıyordu. Bu benzin istasyonu işini iyi kıvırmıştım. Fakat işleri büyütmeye de niyetliyim. Niye sadece arabalara benzin vermekle yetineyim ki diye düşündüm. Şu dağlara atladığım zaman arkası okyanustu. O bölgede gemilere ve araçlara da yakıt verebilirdim. E zaten oraya gidebileceğim bir de motorum vardı. Artık buralar bana dar gelmeye başlamıştı. Şöyle son bir kez dönüp eserime baktım. Buraya güzel emek harcamıştım. Benim yokluğumda çalışanlar zaten buranın hakkından geleceklerdir.